Evet millet, demiştim diğer videomda ve Part 2'deyiz. Evet. Acaba değiştirsem mi ya? Ünite grubumu değiştireyim mi? Değil de. Üf, değişmiyor ki. Evet. Evet, tamam, değiştirdik. Support yapacağım bu sefer. Görün yani, görün istiyorum. Heavy ve Heavy Anti-Air kullanıyorum. Evet, burada. İki tane ağır top. Bir tane ağır anti hava aracı geliyor. Evet, geliyor artık onlar. Umarım ilk videodan zevk almışsınızdır. Hemen bunları geri çekiyorum. Ve buradan direkt bunlara ateşe başlıyoruz. Vay artistler! Evet, gördüğünüz an topçular acayip iyiler. Bu konularda mükemmel o topçular. Başkasını aramayın açıkçası. Çök oğlum ona. Lan hadi. Hop hop hop, kalın orada. Vur ona. Evet. Bir tane de bunu alıyoruz. Helal be. Bu kadar abi.
We got the suburbs. Move on to the north bridgehead.
Evet. Artık ilk yeri ele geçirdik. Bu arada evet, yani şöyle göstereyim. Bakın burada bir tane daha birlikleri var. Medium bu. Bu da ağır top birlikleri oluyor. Buraya çakabilir misin? Gelin siz şuraya. Heavy'lerde benim gözüm. Ve direkt şu heavy anti, yani anladınız siz onu. Drop zone'unu seç dedi bana. Ben direkt şurada. Ya sportuz nasıl olsa.
Çak, ha, tamam, çakma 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 çakma. Tamam lan. Evet, yine başlıyoruz. Oo, bir anda 20 oldu be. Ama sağlam çakıyorlar yani, harbiden sağlam çakıyor bizim bu artı 50'ler. Artı 50 yalnız. Öyle bir yani şey yok. <laughs> Artı 50. Kısacası topçu diyeyim ben bunlara. Yoksa iyice batacağım. Evet arkadaşlar, şu anda kaç kimyasal strike var. Kimyasal strike bizim yani askerlere karşı o. Yani pek onu şey yapmıyorum. Yani gördüğünüz gibi bu kadar uzaklıkta hala onlara pes ettirebiliyorum. Böyle. Evet. Ezici üstünlük sağladık şu anda oralarda. Ama tabi onlara böyle Allah feci kastı. Bu topçuları çok seviyorum ben. Yani uzaktan hiç sıcak çatışma yokken direkt tak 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 vuruyor adamlar. Hadi abi, hadi abi, hadi abi ya. Alırsın. Hah, böyle aldın işte, bak ne kadar güzel. Evet. Size bir şey daha göstereyim ben ya. Airborne Infantry diyor ama. Airborne'lar da kötü be. Çakın oğlum şuna. Evet. <laughs> Gördünüz. Yani böyle çok garip bir... Oha lan, oradan çüş. Bende de var aynısı. Ben niye yapamıyorum? Evet. Bakın şu iki tane füze gelen yer. Top değil artık, füze. Oradan gelen geçene çakıyoruz. Birisi iki level, yani ikinci şey olmuş. Evet. Kaçmasana oğlum. Oo, feci kasıyor. Evet, kasışlar bunlar. Hem de çok feci kasıyor bunlar ya. Evet arkadaşlar, şunu bir alacak hayır.
The north bridgehead is secure.
Hah.
Now, let's take the midsection.
Ya hayrını alın artık orayı. Evet, ben direkt başladım ya oraya. Bombaları yağdırmaya. Hiç umurumda olmaz. O tek lan.
Evet. Seviyorum ben bunu ya. Evet arkadaşlar. 900 diyor. Bu yeterli mi bize? Ben şuraya hemen bir tanecik çıkartayım. Sen de gel buraya. Evet. Vur hemen onu. Bari diğeri gelesiye kadar halledelim biz onu. Evet. Diğeri de geldi. Ama nerede? Gelir misin? Vazgeçtim, sen gel zaten. Evet. Onlar da böyle artık top atışına başladılar. O zaman artık şartlar eşitlendi yani. Artık acımıyor. Yani. Medium'a çaksana. Hadi oğlum, hadi oğlum. Lan. Sakın. Çak hemen oraya. Çak dedim, git demedim. Oğlum bu adam ne yapıyor ya? Vallahi diğer topların menziline girecek ha. Çak buradan sen de. Allah Allah. Evet artık bizimkiler şeye bile başladılar. Oha. Yuh. Adama bak.
We're controlling the midsection. Take the south bridgehead quickly.
Evet kazandık. İyi de oldu bence. Çünkü gördünüz yani kazandık bu. Evet. USA win diyor. 708 skorla birinciyim. En iyi 3 oyuncu arasındayım. İlk oynamama göre bence çok güzel. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kaşif Oyun herkese selamlarını sundu. Özellikle ben sundum. Hadi görüşürüz.